Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tespitler serisi 3. Okumak konu okumakla alakalı. Okumak Rabbimizin ilk emridir. Muhtemeldir ki hesap günü ilk sual de okudun mu olacaktır. Okumak, öğrenme, bilme, tanıma, farkında olma isteğinin eyleme dönüşmüş halidir. Okumak bir arayıştır. Okumak bir ışığa uzanmaktır. Daha geniş ufukları görmek için yükseğe tırmanmaktır okumak. İnsan kendisi için ve cümle canlılar lehine ne yapacaksa öğrenerek, bilerek yapacaktır. Hangi güzelliği gerçekleştirecekse bilgi ile ve planlayarak gerçekleştirecektir. Bilgi düşünmenin ham maddesidir. İnsan düşünürken bildiklerini kullanır. İnsan düşünürken bildiklerini kullanır. Bildikleriniz hak hakikat, düşünceniz de usulüne uygunsa kararınız doğrudur. Kararınız doğruysa hayatınızı doğru yaşıyorsunuz demektir. Ömür sınırlı olduğundan insan okuyacağı kitapları seçmek zorundadır. Müslümanlar olarak bizler Kur'an ve sünnete öncelik vererek her türün en seçkin kitaplarını okumalıyız. Aksi takdirde çok zaman harcar, az netice elde ederiz. Biz oyalanmak değil, aydınlanmak istiyoruz. Oku diye başlayan bir din aydınlar dinidir. Cehalete musamaha göstermez. Sözün en güzelini söylemeye talip olan Müslümanlar dünya kültürüne açık olmalı ama savrulmamalıdır. Mevlana'nın pergel misali bunu anlatır. Sürekli okunan kitap anlamına gelen Kur'an, sürekli okunan kitap anlamına gelen Kur'an, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Buyurur. Toplum yüksek binalarıyla değil, iyi yetişmiş, okuyan insanlarıyla yükselir.
Yerleri gökleri şenlendirecek sözler söylemek, yerleri gökleri şenlendirecek sözler söylemek niyetinde olanlar okumalı ve kalemi elden bırakmamalıdır. Nice yüksek değer ifade eden sözler vardır ki yazmazsak unutulur gider. Bu not almayı ihmal etme demektir. Okumak hayat boyu sürecek bir faaliyet olduğundan çok büyük zaman ve çok büyük enerji harcamayı gerektirecektir. Böyle büyük bir fedakarlık ancak Allah namına ondan yardım dileyerek ve onun rızası için yapılır. Başka niyetler ve karşılıklar yapılan fedakarlığı karşılamayacaktır. Bilelim ki okuyanlar paşa, okumayanlar maşa olacaktır. Maşa olursanız başkaları sizi kullanacaktır. Yunus Emre'den bir alıntı yapalım. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmedin, ha bir kuru emektir. Haydi dostum, oku da yüksel. Bu bir hadis-i şeriftir. Yüksel ki yerin bu yer değildir. Dünyaya gelmiş olmak hüner değildir.